Veganlarla tartışma yapılır mı sence? Hayır. Veganların çoğunluğu gizli gizli et yiyor, biliyorsunuz değil mi? Anket, meta analiz var bu konu hakkında yapılan anket, tüm anketleri kapsayan. Yiyorlar. Hepsi değil ama çoğu. Çünkü veganlık neopagan bir görüş oluşundan ve insana değer vermeyişinden ötürü çağın ruhuna uygun. Fakat çok zorlayıcı bir öğreti veganlık. Bu açıdan çağın konformist ruhuna aykırı bir çatışma söz konusu. Bu tür ideolojiler keyfi olarak seçilir insanlar tarafından. O yüzden veganlığın yani pratikte ben bundan daha fazla tutacağını da düşünmüyorum zaten. Çağın ruhuna çok aykırı. Zora gelen bir jenerasyon yok. Günah çıkarmak istiyorlar sadece. Abi veganım o kadar zor değil. Ya biraz da mizaç meselesi ama çoğu vegan için zor. Veganların çoğu, bazıları etten tiksinebiliyor eyvallah. Ama veganların çoğu zaten eti seviyor. Sevmiyor değiller. Ve iradelerine karşı bir hayat yaşamaya çalışıyorlar. Bu çok zor bir şey. Ki sırf et de değil veganlık abi. Yani vejeteryenlik dinse veganlık IŞİD gibi bir din. Çok aşırı. Peynir yok hocam, peynir peynir. Ben peynirsiz yaşayamam ya.